Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bugün çok hareketli bir gün bizim ev için. Ee, yeğenim okula gitti, onu servise bıraktım. Ee, ablamlar işe gitti, eniştem işe gitti. Ee, bayağı herkes, yani şu an kimse yok evde. Bir abim bir ben varım. Ee, o şekilde şu an her yer karma karışık. Dünden e, bıraktığımız bulaşıklar vardı makineden çıkarmadığımız. Onları çıkaracağız. İşte şöyle bir kahvaltı yapıldı masada. Ee, onların bulaşıkları var. Onları toplayacağım. Yataklar, yorganlar derken bu şekilde e, bir gün beni bekliyor. Bu arada annem hastaneye gitti. E, P E T testi verecekti. P E T testi ne derseniz de e, kanser tarama testi arkadaşlar. P E T testi. Onun da sonucunu sizlerle e, annem geldiğinde paylaşacağım. E, bu şekilde günümüze başlayalım. E, hadi bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, salonumuz gördüğünüz gibi akşamdan böyle biraz dağınık bırakmıştık. Şöyle hemen pencerelerimizi, perdelerimizi açalım. Evimizi biraz havalandıralım. Dışarıda çamaşırlarımız var. Onları toplayacağız. Bakalım kurumuş mu? Hala çok nem. Görüyorsunuz dışarıda. İçeriye girelim. Hava bayağı soğuk dışarıda. Pencerelerimizi açalım. Günaydın oğlum. Kafesin çok kirlenmiş. Temizlik yapalım mı bugün? Ah sana kıyamam. Evet, burada da iki tane muhabbet kuşumuz var. Merhaba. Ne yapıyormuş benim çocuklarım? Sizin de kafesiniz çok kirlenmiş. Temizlememiz lazım bugün. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımın kafesleri çok kirlenmiş. Bu şekilde yemleri falan dökülmüş. Hemen her yeri şöyle biraz tozlanmış. Salon kapısı açık olduğu için. Şimdi yavaş yavaş tek tek kafeslerimizi temizleyelim. Yavrucuklarımız mutlu mutlu yaşasın.
Evet arkadaşlar, e, biz akşam yemeğimizi yedik. Çok şükür. Elhamdülillah. Kahvemizi içtik, çayımızı içtik derken meyvemizi yedik. E, artık saat bayağı da geç oldu. Sizlerle birlikte de e, bu videomu paylaşmak istiyorum. Şöyle ki annem, e, biliyorsunuz ki sabah söylemiştim, P E T testine girecekti. Girdi, çok şükür eve geldi. E, annemin sürekli kemoterapi ve iğnelerden, ilaçlardan e, damarları çok incelmişti. Yine e, şöyle bir durumla karşılaştık. Annem ne zaman hastaneye gitse e, damarını bulamıyorlar. Şöyle damarı patlıyor. Yani ilaç veremiyorlar anneme. Buna, yani buna bir çare var mı bilmiyoruz. Araştırıyoruz ama bir türlü hani, yani bir de annemin diğer kolunu kullanmıyorlar mesela. Göğsündeki ameliyat olduğu e, kolunu kullanmıyorlar. İşlem olmuş e, taraftan ne kan alıyorlar ne de iğne yapıyorlar ne de serum takıyorlar. Böyle bir durum var. O yüzden şu an içinde tek kola binmiş durumda E, bu serum ve iğne olayı. Bu yüzden annem biraz e, canı yanıyor açıkçası ve çok yoruldu bu durumdan. Çünkü zaten sağ kol sürekli serum tak, iğne yap, işte ilaç ver falan derken damarları zaten incelmişti. O şekilde de her yapılan iğneden sonra damarları patlıyor ve bazen damarlarını bulmakta zorluk çekiyorlar. Ee, bugün de o şekilde üç kere damar patlamış ve iğneyi çok zor yapmışlar, ilacı çok zor vermişler. Böyle biraz aslında moralim bozuldu. Çünkü her gittiğinde böyle bir şeylerle karşılaşıyor. Yani bilemiyorum. Öyle derken sonucunu merak ediyorsanız sonucunu üç gün sonra çıkacak. Ee, onu da sizlerle paylaşırım.
İnşallah iyi çıkacak. Biz iyi olmasını ümit ediyoruz ve öyle düşünüyoruz. İnşallah da öyle olacak. Ee, bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Ee, hakkınızı helal edin. Eğer canınız sıkıldıysa, üzüldüyseniz e, kusura bakmayın ama sizlerle de paylaşmak istedim bu durumu. Ee, böyle abone olup e, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Ee, teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.